Su yolu Avatar hastasıyım. Şu adamın kurguladığı evrene bak ya, müthiş bir şey ya. Ya Avatar'ın birinci filmi izlemeyen varsa oturun izleyin. Biraz uzun ama çok güzel. 3 saat miydi lan? Üç buçuk saat miydi? Tora baksana. Gidiyorum arkadaşlar. Ufak ufak gidiyorum. Hepsine bakacağım. <laughs> Tom Cruise'un sınırı zorlayan en yeni... Aa bu dakika. Dublörsün sahnesi. muymuş? Arkadaşlar adam kullanmıyor kullanmıyor Dublör yok. Hatta Will Smith'in bir tane sahnesi var. Dublör kullan kullanmıyor diye ona özeniyor. Sonra diyor ki ben Tom Cruise'dan daha iyi değilmişim diyor. Enteresan bir adam yani. Galbaçı. Thor aşk ve gök gürültüsü. Ya oğlum bu Toru moru bir bir şey oldu ya. Kids get to popcorn now. Let me tell you the story of the space viking, Thor Odinson. He was no ordinary man, he was a god. After saving planet Earth for the 500th time, Thor set off on a new journey. Well, he got in shape, he went. I for... love <laughs> 4 ay sonra ben. Yine kilo vermeliyim. He went from dead bod to god bod. And after all that, he reclaimed his title as the one and only Thor. Oh, spoke too soon. Jane? The old ex-girlfriend. Çizgi filme döndü filmler ya. What's family? Like, three? Four years? <laughs> Eight years, seven months, and six days. Give or take. My, uh, sensing feelings? <laughs> well, you are right. The only ones who gods care about is themselves. So, this is my vow. Demiş, ben. All gods will die. I was gonna say that was very, very impressive. was more It's just my first bad guy. You never forget your first. Evet ya. de kulağımızı yedim be. Ya şimdi laf ediyoruz da izlenmez mi? Çatır çatır izlenir yani. Ama let's see who you are. E kafalar. And... Oba oğlum ne oluyor? Rasıllar masıllar. And flick. Oh, you flick too hard, damn it! Shall we help him? And eventually, grape. Yeah! <laughs> evet. Mission Impossible. Mesela çok sarmayan. Oy, Lasso Murray'ı da geldi. Jack Reacher mıydı? Onlar da bak Jack Reacher serilerini izleyin.